Malatya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, D A P'la ortak yürütülen projeler kapsamında Pütürge ilçesi Taşmış Mahallesi Kerer Mezrası'nda kapalı sistem sulama kanalı inşa etti. Proje kapsamında yirmi beş otuz ebatlarında betonarme havuz ve yaklaşık beş bin iki yüz metre uzunluğunda kapalı sistem sulama borusu inşa edildi. Böylece yaklaşık elli hanenin sulama suyu ihtiyacı karşılandı ve Kerer çiftçisi rahata kavuştu. Taşmış Mahalle Muhtarı Müslü Mendes, MASKİ Genel Müdürlüğü'ne ulaşarak sıkıntılarını anlattıklarını belirtti ve sulama suyu sıkıntılarının çözüldüğünü kaydederek emeği geçenlere teşekkür etti.
MASKİ Genel Müdürlüğümüz tarafından bir proje yaptırdık. D A P'a sondular. yirmi beşe otuz çapında bir havuz, beş bin metre yakın boru kapalı sistem. Başta Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'a teşekkür ediyorum. MASKİ Genel Müdürü Sayın Yaşar Karataş'a, MASKİ Daire Başkanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tarih yazdı bu. E, böyle bir proje Pütürge'de ilk olarak gerçekleşiyor.